Oscar çöllerde, Oscar çöllerde de öldü. Evet, Oscar çöllerde de ölüyordu. Böylelikle de maç bitiyordu. Lolita önden tutmaya çalışıyordu farmı. Lolita'ya bir smite. Lolita gel, seni de keseceğim. Ben sana çok tilt oldum. Şöyle. Oğlum kesemedim.
Fame, a flashy accompaniment.
Arkadaşlar selamlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu arada Türkiye 3 Change ve Türkiye 1 Alice. Takıma gelmiş, hemen onları söyleyelim. Şöyle piklere bir göz atalım. Ling, Change, Beatrix, Alice ve Digi. Güzel pikler atmışız. Ya CT piki atmışız direkt. Şöyle bu değil ya. Hızı alacağız. Aynen. TR1 Alice, TR3 Change. 3 girdik bu arada. Karteben ve Sokoko. <laughs> Sokoko. Nick'ine bak ya, Allah'ım çok dalga geçiyorum var ya. 3 girdik, Beatrix, ben ve Change. Böyle desek biraz daha mantıklı olur. Direkt seslendiriyorum. Sonradan seslendirmiyorum. Artık direkt seslendirmeye başlayacağım. Nasıl seslendireceğini falan öğrendim. Şöyle karşıya bakalım. Moskov. Neydi lan o? Heh, Xavi. Moskov, Xavi, Dairot. Karşı ormancı Balmont. Tank'ta Lolita. Mate'nin gerçekten çok iyi piklerinden. Şöyle alalım hemen şunu da. Güzel bir çarpla. Vallahi çarpları bu ara kaçırmıyorum hocam. Vallahi kaçırmıyorum hocam. Şöyle sese bakalım. Ses de çok güzel düzeyde. Digi öldü. Gank attılar. Balmont bizim ormana girmiş. Reis ne yapıyorsun reis? Bunu alırım yalnız sen smite atmazsan. Aynen attın, güzel. Smite atmasan alırdım zaten. Bakalım şöyle. Smite attığı için kendi redime doğru devam ediyorum. Balmont güzel zorluyor ha.
Comes at a price.
4 saniye var smite'ımı. 4 saniye sonra free bir şekilde alacağım. Arkadan eğer sesler geliyorsa kusura bakmayın. Yani çekebileceğim en sakin şekilde çekiyorum şu an. Ev biraz doldu. Bir tane AD defans botu alalım. Öldü galiba bu. Çok güzel. Bu arada ölüyordum ha az daha. Konuşamadım orada. Garip oldum bir an. Ölüyordum az daha. Flash atmasaydı Beatrix.
The kiddo didn't win.
Güzel oldu. Kim öldü bizden? İki kere Digi öldü. Digi fit yapmıyoruz aslında ya. Ne oldu acaba? Bilerek mi ölüyor anlamadım. Ölme ya falan yazdı. Burada Dairot gördüm. Bunu aslında smite'ıma atabilirim ya. Bir bakalım. Aldı. Kötü oldu. Alice zaten 4 levelden sonra açılan bir şampiyon olduğu için hani şu an kötü olmamız, şu an geride olmamız o kadar doğal ki. Ve sadece Digi ölüyor zaten. Digi fit mi yapıyor ya? Pik ekranında şey yapmadım. Öyle bir muhabbet mi döndü acaba? Anlayamadım. Aa öldü bu arada Dairot.
Şöyle bu şeye de girelim. Çok fazla vurdu ya. Smite çarpım vurdu, hasara bak. Şöyle çarp da atacağım ufaktan. Şöyle kılıçları dönelim. Yengeci doğru da dönelim. Şuradan çok fazla vurdu şu smite çarpı ya. Gördünüz mü? Yaklaşık bir 3K 4K falan vurdu. Daha dakika 3 yani. Çok muazzam bir hasar. Digi bir kere daha öldü. Çocuk ne yapıyor? Şöyle şuna.
My freedom comes at a price.
Aa! Güzel. Kurtar beni. Kurtarabilir misin? Hı. Digi gene öldü bu arada. Flash'ını atmak zorunda kaldı. Gold olarak geri değiliz fakat Blue'umuz gitti. Ona yanıyorum şu an. Blue'nun gitmesi kötü oldu. Alice önde. Bu arada Alice kill aldı. Alice solo kill aldı. Çok güzel abi. Alice'in solo kill alması gerçekten mükemmel oldu. Beatrix de botta güzel ezmiş. Ama Xavier çok sıkıntı ya. Gerçekten Xavier güzel bir hero.
The name's Ling. Better get it right.
Meta'da yeri olan bir hero. Yani Change'e göre biraz daha baskılı. Ne kadar TR3 falan da olsa hani yok ediyor direkt ya. Büyük ihtimal öldü o. Buraya şöyle bir smite atacağım. Çünkü buff şeyi kaptırmak istemiyorum, orman stack'ini. Direkt oradan smite atmak zorunda kaldım. Büyük ihtimal Balmond buraya gelmez.
Humiliation.
Karşı ormanına doğru dönüyor zaten. Yavaş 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 açılacağız ya. Şöyle şeye de bakalım. Gold tablosuna. 2.8 Alice. Biz 2.3'üz. Balmond da 2.3. Çok güzel abi. Burada slow yedik.
The kiddo didn't just hand
Çok güzel. Çok güzel devam et. Gir oraya. Kestik bunu. Çok güzel. Arkaya doğru döndüm. Bir tane smite slow'u. Bir tane ulti. Hadi kardeşim. Çok güzel. Onu da kestik. Mükemmel oldu abi burası. Oraya doğru devam edebilir miyiz? Bakalım şuradan. Yok ya. Burası sıkıntı. Digi niye devam etti ki orada? Digi niye öyle bir şey yaptı? Onu anlayamadım.
My shame made me.
Digi öldü bir de. Şarj uyarısı da selamını verdi videoya. Çıkmam lazım buradan. Balmond buraya geliyor. Digi ne yapıyor? Digi kendi halinde bir şeyler yapmaya çalışıyor ya. Anlayamıyorum Digi'yi. Gold olarak da Balmond'un önüne geçmiş. Gene geliyor ya Balmond. Abi sal da Turtle alayım.
Dragonborn's name seals his fortune.
Şöyle bir ufak deneyeceğim. Güzel aldım. Mükemmel oldu bu. Şöyle de hadi be. Şöyle de bir kill alabilseydik mükemmel olacaktı da. Abi Digi niye öldü tekrardan? Kanki ne yapıyorsun sen?
Fit Digi. Gerçekten Fit Digi gibi ya. Turtle almam bu arada çok güzel oldu ya.
Hard stomach.
Oradan bir rahatım. Turtle'ı gerçekten kaptırsaydık kötü olabilirdi. Şarj uyarım da var. Şu an şarjın kaç olduğunu da bilmiyorum. Umarım sıkıntı çıkarmaz bu maç.
You'd better get it right.
Ama Alice çok önde ya. Alice gerçekten çok önde. Alice önde olmasaydı bir böyle bir içim şey olurdu yani. Acaba Lost mu olacak tarzı bir içim olabilirdi.
Dragonborn's name seals his fortune.
Burada Dairot. Dairot'a bir smite da verdik. Slow'u. Ultiyi de çaktım.
Cult weapons have nothing fancy, but they all
Öldü bu. Çok güzel. Bir can kaçmış olsam da kestim burada Dairot'u. Dairot'u kesmem çok güzel oldu. Orada ölmeyin kanka. Hatta orada kesebilir misiniz? Çok güzel. Buradaki kill bile bana kaldı. Çok güzel oldu bu. Ama Oscar çöllerde biraz sıkıntı ya. Çok güzel. Şovu'yu kestiler bizimkiler. Mükemmel abi. Girebilir miyiz? Oynayabilir miyiz kuleye? Bence oynayabiliriz ya. Ama direkt aldı abi. Bu arada şeyde iyi yani. Moskova'da iyi kastı. Vallahi bakalım maçın late'i de biraz sıkıntı. Çünkü Moskova'da late char'ı bildiğiniz gibi.
The kiddo didn't win. He's just handpicked.
Oynayabilir miyiz bunun üstüne diyecektim. Yok ya. Farmı alıp çıksın buradan çocuk. Geldi aslında. Bu Balmond'un canı az. Kanka çıkabilirsen çık. Seni satmak istemiyorum fakat çok güzel kaçtı. Buna da slow. Çok güzel dodge. Ulti dodge'u. Çok güzel. Bunu kestik. Arkaya dönüyorum. Bunu da kestik. Çok güzel. Ölmeyeyim. Çok güzel. Çok güzel. Mükemmel oldu abi burası. Gerçekten çok güzel oynadık. Şu an gerçekten güzel oldu. Sokoko bizim güzel bekliyor. Çok az vurdu ya. Niye o kadar az vurdu hasarı? Neyse güzel, onu da kestik. 9-1 ile gidiyoruz. Bu gerizekalı 7 kere ölmez. <laughs> Harbiden ya. Çocuk nasıl 7 kere öldü acaba? Görmedim biliyor musunuz? Fit diye mi yapıyor diyeceğim.
Humiliation is hard to stomach.
Monfo. Nick'i de garip ya. Türk Nick'i gibi değil. Türk Nick'i ne olur? Ne olur? Ex olur. Ne olur? Kartı olur. Ne olur? Görmez olur. Türk Nick'i gibi değil ya.
Made me an
Yabancı Nick'i gibi bu arada. Çok vuruyorum ha. Bu arada ilk item fırtına almıyorum artık fark ettiyseniz. Fırtınadan daha iyi itemler varmış.
Not bad.
Bunu da kestik. Çok güzel bir şekilde free bir kill oldu benim için. Link'le harita takibi ya. Çok önemli ya. Çok önemli gerçekten.
He's just hand.
Harita takibini güzel elinde tutarsanız herkesi kesebiliyorsunuz böylelikle. Lord alacağız. Bot kuleyi de açsın bizim Sokoko. Sokoko ne ya Allah'ım. Şu an biraz da moralim yerine geldi. Öne geçtiğimiz için biraz daha gırgır yapabilirim. Güzel, bunu da aldık. Şuna doğru oynayacağım. Xavi'ye doğru. Xavi fiskesini atacaktır. Bunu kestik. Arkaya döndük.
Smash it all!
Güzel. İki kişiyi de buradan kestik. Ling gerçekten çok güçlü ya. Oynayabilenin elinde gerçekten yani harikalar yaratabilen bir şampiyon. Oynayamayan da yani içine batırır yapar yani. Öyle diyelim. Çok güzel. Bunu da kestik. Gördüğünüz gibi oynayabilenin elinde sanatçının elindeki şey gibi. Şimdi Thiago gibi başlayacağım. Ertem Şener gibi. <laughs>
Cult weapons have nothing fancy, but they
Thiago şov yaptı. Enfield onu alkışlıyor. O Enfield'ı alkışlıyor. Bu arada burada Moskova var ha.
I heard some hero put a bounty on my head.
Doğa almış. Kesebilir miyiz?
The name's Ling. You'd better get it right.
Kanka kesebiliriz galiba ya. Ama kanka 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 kanka, ölmeyeyim ölmeyeyim, aa ölmeyeyim. <laughs> Enerjim yok, ulti atar diye var ya Balmont. Öldü galiba bizim şey change. Yok ölmedi. Slow'u kurtardı. Güzel girdi oraya Alice. Alice'in Zhonya'sı çok güzel kesti Alice onu. Bir item şuradan bir zırh delme alalım.
My shame made me an outcast.
Ondan sonra bir ölümsüzlüğe geçelim ya. Tap'taki yengeci alalım. Yengeçler de bildiğiniz gibi Ling oynarken yani kasılmanız için çok böyle şey gibi, altın yumurta gibi.
The kiddo didn't win.
Onları alınca bildiğiniz böyle önünüze kartopu atıyor gibi oluyorsunuz.
He's just hand-picked.
Bir şeyin altından. Kartopu etkisi gibi diyebilirim.
I heard some hero put a bounty on my head.
Buraya oynayabilir miyiz? Yok ya, buraya çıkalım. Hemen ulti attım çıktım. Bence yansıma alması gerek ya.
Humiliation is hard to stomach.
Alice iyi mi kanka metada? Yansıma alayım mı Moskova için? Yok, hala düşük. Bence de gereksiz ya Alice. Hani güçlü değil fakat öne geçerse gerçekten acınmayacak bir pick. Kalbinizi kırabilir Alice. Şöyle çıkacağım direkt. Bakmak için girdim. Arkadaşlarım devam eder mi? Yok, devam etmediler.
Cult weapons have nothing fancy, but they always work.
Bakalım bir şöyle. Dürüt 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 dürüt. Ne yapabiliriz ya şu an?
Dragonborn's name
Şu an bir şey yapamayız. Freezeleyebiliriz. Lord var 20 saniye sonra. Onu alabiliriz. Buranın patlamasını alabilir miyiz ya? Aa, bunun şeyi yok.
then smash it all!
Atlama skill'i yok. <laughs> Haha. Öyle hata yapılır mı lan oğlum?
Not bad.
Aa, görünmezlik bastı son anda. Ben de diyorum niye kill alamadım oradan.
Cult weapons have nothing fancy, but they always work.
Aa, kötü oldu. Zhonya'sı yoksa o da öldü bu arada. Zhonya attı da gene öldü galiba. Dyrroth nereye geliyorsun? Şşt, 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 şşt.
Dragonborn's name seals his fortune.
Aa, ben bir kere ölmüşüm. Neye öldüm? Bilmiyorum ha. Ben böyle sıfır ölüm devam ediyorum zannediyorum. Ölmeyin orada.
My freedom comes at a price.
Bunu oynayabiliriz. En kötü flash'ını alırız. Ki büyük ihtimal öldü zaten.
I heard some hero put a bounty.
Güzel. Güzel. Bunu da kestik. İki kişi de kestik buradan. <laughs> Hahaha. Dairot da fail attı şeyi. Güzel oldu burası. Dairot ölür mü buradan? Büyük ihtimal ölür. Çok güzel. Dairot da kestik. Bir tek Moskova kaldı ya. Maç bitebilir biliyor musunuz? Çünkü change'imiz var.
Made me an outcast.
Ah be. Canı çok az ya. Keser misin? Hadi be. Ah be Sokoko. Ah be Sokoko. <laughs> Nick'ine bak Allah'ım yarabbim ya. Kesebilir miyiz? Biter mi? Aslında devam etse. Ah be, öldü o. Devam etmeyecekti. Kötü oldu. Kuleye vursalar da bitmez oradan ya. Çıkmaları gerek. <laughs> Ama elim çarptı diye. Oo, Moskova'yı kestiler lan. Oğlum bir kere de yanılayım lan. Bir kere de. Bir kere de yanılmayayım ya.
Humiliation is hard to stomach.
Bot inhibitör gitti. Aa, kötü oldu. 3 kişi at kesmişler. Gidip kesebiliriz onu. Bu da ölür. Oscar çöllerde. Oscar çöllerde de öldü. Evet. Oscar çöllerde de ölüyordu. Böylelikle de maç bitiyordu. Lolita önden tutmaya çalışıyordu farmı. Lolita'ya bir smite. Lolita gel, seni de keseceğim.
Bounty on my head.
Ben sana çok tilt oldum. Şöyle. Oğlum kesemedim. Aa, bir canı kaldı ya. Şaka gibi. Kessek çok güzel olurdu ya. Tüh. A, 5 puan almışız. Tüh. Ama MVP kaptıktım. Aynen, MVP her zaman ekstra kardeşim. Ling oynarken <laughs> 24 hasar vermişiz. 18'de hasar yemişiz. Çok güzel gerçekten. Kule hasarımız 0. 123 <laughs> kule hasar vurmuşuz. Bir tane dokunmuşuz sadece, şaka gibi ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.